Efendim merhabalar. Sultan Şehrin güzel insanları, saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Bugün de sizlerle beraber muhabbet etmeye, sohbet etmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir konudan bahsedeceğim bugün. Acayip önemli. Çok önemli, bütün hayatımız boyunca lazım bize. Olmazsa olmaz. Ne o? Arkadaşlıktan bahsedeceğim. Evet, arkadaşlık bizde çok önemlidir. Arkadaşlık ömür boyu süren bir şeydir bizde. Çünkü önemi büyüktür. Biz arkadaşlık buldum mu arkadaşımızı, bir arkadaşımız var dedim mi ömür boyu unutmayız artık onu. Ne arkadaşı? Çok. Asker arkadaşı var. Hiç unutulmaz. Yıllar geçse unutmaz. Bak dedeleriniz bile asker arkadaşlarının adını, soyadını, memleketini hatırlar. Sor dedene asker arkadaşın kimdi diye köyüne kadar söyler. Hiç unutmaz onu. İnsan dün ne yediğini unutuyor yahu. Ama asker arkadaşını unutmaz. Asker arkadaşı başka, çocukluk arkadaşı. Yıllar geçse unutmaz. Neden? Önemli, çocukluğun beraber geçmiş. En saf, en neşeli, en sağlıklı günlerin onunla beraber geçmiş. Çocukluğun onunla geçmiş. Aynı mahallede. Başka? Yol arkadaşı derler. Bak yol arkadaşı. Asker arkadaşı, çocuk arkadaşı, yol arkadaşı, iş arkadaşı. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Hayat arkadaşı. Evet, eşiniz efendim. Hayat arkadaşı. Asla unutmazsınız. İsteseniz de unutamazsınız. <laughs> Unutturmazlar. <laughs> Allah unutturmasın efendim. Unutmanıza vakit yoktur zaten. Hep berabersin. Bir ömrü beraber yaşıyorsun. Nasıl unutabilirsin? Ve o arkadaşına nasıl hani kalbini kıracak bir şey yapabilirsin? Mümkün mü böyle bir şey? Hayat arkadaşım yahu. Asker arkadaşında bir süresi var. Şu kadar zaman askerlik yapıp ayrılıyorsun. İş arkadaşın o işte çalışıp bitene kadar işte o iş bitince o da arası açılıyor. Çocuk arkadaşın kim bilir o nerede sen neredesin? Yani hepsinin bir süresi bir ömrü var. Hatıralarımızda, hafızalarımızda olabilir. Ama hala beraber değiliz onlarla. Hayat arkadaşı öyle mi? Hayat arkadaşlığı bir başlar ölene kadar ayrılmaz. Mümkün değildir. Artık o saatten sonra biz hayat arkadaşı olduk. Bundan sonra sen bana, ben sana emanetiz. Birbirimizden başka artık kimsemiz yok. Bu hayatı beraber yürüyeceğiz. Akrabalarımız var arkadaşlar. Tamam. Ama hayat yolunda omuz omuza seninle beraberiz artık. Daha önemli arkadaşlık olur mu? Bu arkadaş şimdi üzülür mü? Mümkün değil. Şimdi böyle söyleyince hep hanımlar beylere bakıyor. Duyuyorsun değil mi? Bak arkadaşını üzmeyeceksin. Hayat arkadaşı. Doğru. Fakat Hanımlar, size de söylüyorum. Hayat arkadaşlarınızı siz de üzmeyin. Kısacası birbirimizi üzmeyelim. Arkadaşlık önemlidir bizim için. Arkadaşlık dar gününde yanındadır. Hastalığında yanındadır. Zor gününde yanındadır. Var gününde çok ortada görünmez. Hep gözü gönlü sendedir ama. Ama başın dara düştü, yanı başında arkadaşını bulursun. Der ki biz arkadaşız ya, sen niye bana söylemiyorsun böyle bir sıkıntım var, böyle bir hastalığım var, niye benim haberim olmuyor? Bir de kızar size. O yüzden arkadaşlık önemlidir. İnsanın hayatta çok arkadaşı olmaz. Benim 50 tane arkadaşım var diyemezsiniz. 50 tane ahbabım, tanıdığım var dersiniz. Ama arkadaşlık başka bir şeydir. Ömrü hayatında bir insanın ya 2 tane ya 3 tane arkadaşı olur. Benim can dostum, arkadaşım diyeceği. Ve onlar da sizin hayatınızı belirler efendim. Hele hele hayat arkadaşınız. E şimdi bu kadar az bulunuyorlarsa ne yapmak lazım? Kıymetini bilmek lazım. Arkadaşlarımızın kıymetini bilelim, onları üzmeyelim. Arayalım, soralım, yanlarında duralım. Hayat arkadaşlarımızı hiç incitmeyelim. Tek bir hedefimiz olsun, bizden razı olarak göçelim bu dünyadan. Eşim bana desin ki ben senden razıyım, Allah da senden razı olsun. Bitti. Daha büyük bir kazanım mücadele yok, size söyleyeyim. Siz de eşiniz için aynı şeyi söyleyebiliyorsanız ne mutlu size. Ha şimdi öyle değiliz ama falan. Öyle bir şey varsa işte tam bundan sonra öyle olmak için her şeyi yapabilirsiniz. Hayat arkadaşınızı üzmeyin, incitmeyin. Sizden razı olsun. Siz de ondan razı olun. Allah da inşallah ikinizden birden razı olsun. Efendim, arkadaş önemli. Arkadaş hayatımızı belirliyor. İyi insanlarla arkadaş olalım inşallah. Allah bizim karşımıza iyileri çıkarsın. Onlarla arkadaş etsin. Çünkü arkadaşlık çok önemli. İyiye de götüren arkadaş, kötüye de götüren arkadaş. Sizi vezir de yapar, hani derler ya meşhur söz, rezil de yapar. Onun için arkadaş seçerken de dikkat edelim. Kriterlerimiz belli zaten. Bunları aklımızdan çıkarmayalım ve arkadaşlarımızı unutmayalım. Değerlerini bilelim. İyilerle arkadaş olalım inşallah. Efendim bugünlük bu kadar. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar hepiniz Allah'a emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık.